Evet arkadaşlar, bugün Emre, Emre ile V S atacağız. Emre, sence bu maçta kaç alırsın?
<laughs> Bir sekiz alırım.
Tamam, başlayalım. Duygu ve düşüncelerinizi.
Başlama Ee, güzeldir bu bu güzel maç güzel geçecek.
Nasıl? Yenilgi mi?
Gelirgin.
Evet. <laughs> Yenil.
Belli değil. Nasıl geçiyor?
Arkadaşlar, videoyu like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bizim için çok, için çok önemli.
Sizin gibi siz ufak görüyorsunuz, biz büyük görüyoruz.
Bu çok önemli arkadaşlar.
Senin açılmadı mı?
Bekle oğlum ya, bizim internet kötü.
Benim internet açıldı.
Bu bir sıfır.
iki sıfır yapamayacak şimdi. iki bir yapar.
Eylül oğlum.
Yapamadım bu da ee, şey yapacağım.
Gel lan ya.
iki sıfır yaptı ya. Ne yaptım? Ay, oğlum böyle o nasıl nasıl lan?
Ay, olabiliyor. Olur böyle bu.
Garibanım bak. Garibana yardım.
iki bir yeniyor. Tamam işte.
<laughs>
Oğlum güzel oynuyorsun değil mi?
Kim?
Sen.
dört bir yeniyorum lan. beş bir.
Kafadan.
beş bir yeniyorum.
Gel lan buraya.
Gitti ki yarı canım da doldu. Oh canıma değil.
Canıma değsin, yeniliyorsun. Hadi oğlum.
Yine sen ne alaka, ölsem ne alaka?
La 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 la.
Sen bana o hareket mi yaptın?
Ben sana o hareketi yaptım.
Yapamayacaktın. Havasını alamayacak. Nereye kaçıyor bu ya?
Salak.
Salak. Salak. Bot çocuk.
Bot çocuk Emre.
Sensin o bot. Bottan adam.
Lan hep o duvar yüzünden.
Aa?
Dedi vallahi bak, değil mi? Sence bu tava vuruşu gelir mi?
Gelemez.
Gelemedi. Sen nitroyu açtın mı?
Evet.
Ben ne, hangi arabada?
Açtım bir arabada.
Ben
Canım bir ya, canım bir.
Yoğun canım full.
Yaralayın.
Arkadaşlar susun ya.
Canım fullendi ya Rabbi ya ya su. Fasulye edeceğim şimdi ya.
Ne fasulyesi o? <laughs>
Kuru fasulye.
Ya tek yemiyor çocuk. Çocuk. Çocuk.
Çocuk lan ben adam.
Hadi lan oradan. on yaşındaki çocuk. on dört yaşındaki çocukla vs atıyor arkadaşlar.
Yaralayın. on dört yaşında mısın lan?
Evet.
Yaralayın. yirmi yaşındayım lan ben.
Hadi lan oradan.
Hayırdır oğlum?
on dört yaşındayım lan. Hayırdır lan.
Ben on, ben, ben on üç yaşındayım lan, bir fark.
Akılda bir fark ne o ama. Gel lan buraya.
Geldim lan oraya.
dokuz oldun. Hayret. Sen sekiz demiştin değil mi lan? sekiz dedin değil mi?
Evet.
O zaman doğru yerdesin. Ya. Gel lan buraya eşol eşek.
Gelemem lan.
Gel lan buraya.
Geldim lan oraya. Eşşoğlu eşek.
Sizce bu tava vuruşu gelir mi? Gelir diyenler abone olsun. Gelmedi. Gelmedi. Bunu salmadıysam ee, saldım işte. Sizce bu tava vuruşu gelir mi? Gelmedi. Gelmiş olsun. Zaten on iki on iki saldık arkadaşlar. Salmasaydım zaten böyle ölürdün. Değil mi lan? Oraya tava şey, fabrikası açtım. Yeniyorsun gibi gözüküyor ama aslında yenmiyorsun. Alo klep.
Oğlum canım. Nereye atladı lan? Ya ben de vurdum, ben de vurdum ya.
Arda peki.
Ben de vurdum ya.
Ben de vurdum ya. Ay Allah.
Adam on dört big fark. Alırsa gideceğim. Göstermeyeceğim ki bana bana göstermeyeceğim. Yakın hayır.
Zıplasana. Bir kere hadi. Benim için. Lan hadi sen. Hadi. Zıplayacağım bitecek oğlum be ya.
Hayır bana ya.
İyi.
Geleceğim illa, illa geleceğim.
Tamam sensin.
Lan. Uy!
Ya canım bir ya, canım bir ya.
Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.